Traktörün hava filtresi tıkanıklığına bağlı olarak yakıt tüketimini ölçmüştük. Ne kadar yakıt tüketiyor, hangi e, hava filtresi kirlilik durumuna göre e, tarlanın içerisinde çok toza maruz kalıyor. Diğer iş makineleri, e, arazi taşıtları, biçerdöver de e, bu grupta. Sonra tıkanıklığa bağlı olarak biz e, ölçümleri yaptık. Baktık ki e, tıkanıklık seviyesi yüzde elliyi geçtikten sonra basınç düşüşü oluyor ve çok fazla e, yakıt tüketimine sebep oluyor. Tam tıkanıklık e, seviyesinde yüzde yüz yakıt tüketimi artıyor. E, bizim Türkiye'de üretilen traktörlerde e, hava filtresi tıkandığı zaman bir ışık yanıyor. E, bu ışıkla e, kullanıcı, yani traktör sürücüsü e, hava filtresini temizledi, tıkandı anlamına geliyor. Bu tıkanıklık eşiğinde biz ölçtüğümüz zaman yakıt tüketimi yüzde yüz artmış oluyor. Biz bunu gördük. Dedik ki bugüne kadar hiç böyle bir şey yapılmamış. Bu tıkanıklık eşiğine gelmeden, yani tıkanmadan yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz gibi tıkanma seviyelerinde ölçümler yaptık. Sonra üç ayrı aşamada bir otomasyon, elektronik devre ve temizleyici sistemi geliştirdik. Bugüne kadar hiçbir traktörde yok bu. Bunun üzerine monte ettik ve hiçbir e, şartta o ışık yanmıyor. Yani bizim bir otomasyona tabi. Hiçbir zaman hava filtresi o kadar tıkanmıyor. Otomatik devre temizleyici ikaz ışığını yakıyor. Motoru stop ettiriyor, otomatik kendisi temizlemeye başlıyor hava filtresini. Ve temizledikten sonra e, stop durumuna geçiyor. Tekrar sürücü traktörünü çalıştırıp devam ediyor. Böylece hava filtresinin temizlenmesine ihtiyaç duyulmuyor. Değişim aralığı da bir miktar ötelenmiş oluyor. Ayrıca bir sanayiye gitme gibi zaman kaybı, e, traktörle diyelim ki e, kış şartlarındasınız, e, yoğun kar var, yağmur var, o gibi şartlarda hiç traktör hava filtresini temizlemiyorsunuz, bir sanayiye gitmiyorsunuz. Orada bu işlemi yapabiliyorsunuz. E, daha önce Türkiye'de hiçbir traktörde böyle bir şey yok. E, emisyon oranları da düşmüş oluyor. Bizim karbon monoksit seviyesi, azot oksit seviyesi de, yani çevreye attığımız zararlar da azaldığı için böyle bir fayda da sağlamış oluyoruz. E, Avrupa patente de başvurduk. E, yeni bu daha. Avrupa'da patentlenebilirse oradan bir partner veya traktör üreticisi veya dizel motor, arazi taşıtı üreticisi gibi firmalarla işbirliği yapmak istiyoruz.